<clears throat> Selamun Aleyküm. Buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Burada bütün Müslümanlara sesleniyorum. Burada bütün insanlara sesleniyorum. Varsa biraz vicdanınız, merhametiniz, varsa biraz insanlığınız, siz bu durum bu kadar kötüyken ümmeti Muhammed, Allah'ın davası yerde sürünürken bu kadar rahat davranmanız sizin açınızda hiç iyi değil. Çünkü Allah ne demiş? Allah demiş ki benim davama sahip çıkın. Biz Allah'ın davasına nasıl sahip çıkıyoruz? Baktığınız zaman her şey serbest. Faiz, eyvallah. Ee, zina desen zaten almış başını gidiyor. İçki desen su gibi tüketiliyor. Laik sistemde yaşıyoruz. Laik devlette yaşıyoruz. Yani bakıyorum millete, şeye, sanki hiçbir şey olmamış gibi, ölmeyeceklermiş gibi o kadar rahat davranıyorlar ki anlamıyorum bu milleti. Peki Allah dememiş mi ki kullu nefsun zaikatul mevt. Her nefis bir gün ölüm, ölümü tadacaktır. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Allah'tan geldik, yine dönüş onadır. Kur'an'da bunlar geçmiyor mu? Geçiyor. Peki biz insan olarak neyimize güveniyoruz? Bu kadar aciz kulken ya en ufak bir şey dişin, dişin, kulağın vesaire ağrıdığı zaman feryat figan ediyoruz. Hiçbir şey aklımıza gelmiyor. Biz neye güveniyoruz? Biz neyin kafasını yaşıyoruz? Yarın öbürsü gün öldüğümüz zaman, ki bu herkesin başında olan bir şey. Allah rızası için ya çok bir şey istemedik. Dedik ki layıkıyla boykot yapın. Layıkıyla kefere malına almayın. Layıkıyla o çocuklara sahip çıkın. O Müslümanlara sahip çıkın dedik. Ama kimse umursamıyor. Herkes yine lay lay lom. İşte tamam ben gidip alırım. Ondan sonra şey yaparım ama İsrail'e de destek çıkmam. O işler öyle değil işte. O işler o kadar kolay değil. Sen bugün o kafirin malını alıyorsan, sen bugün o kafire destek çıkıyorsan, Sen de onlardansın. Çünkü Allah ne demiş? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen kimi seviyorsan onunla berabersin. İsrail malını mı seviyorsun? Ona mı destek çıkıyorsun? O zaman demek ki sen de onlara meyletmiş sayılıyorsun. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Allah söylüyor.